Mücadeleden önce içine doğdu mu gol atmak?
Ben zaten her maçtan önce bu tür maçlarda özellikle imgeleme yapıyorum. Bugün de gol atacağım gerçekten hissediyordum. Taraftarlarımız da sağ olsun bizi hiç yalnız bırakmadılar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Biz gerçekten evimizde gibi hissettik. Çok duygusallaştım gerçekten. Çünkü ben de zamanında az taraftar grubuyla maça gitmedik. Biz de o sokaklarda, o mahallelerde büyüdük. Tekrardan çok teşekkür ediyorum onlara.
Attığın golü nasıl anlatırsın bize?
Ceza sahası dışında bir boşluk gördüm. Salih mükemmel bir çalımla sıyrıldı. Tekte kontrolüm önüme sol ayağıma düşünce zaten sol ayağıma çok güveniyorum. Sağ ayağımı da onunla geliştirmeye çalışıyorum. Soluma düşünce vurdum, gol oldu yani.
Peki son olarak soyunma odasındaki o atmosferi de merak ediyorum. Çok büyük bir kutlama, coşku oldu. Sahada da çok büyük coşku oldu ama soyunma odasında neler yaşandı?
Soyunma odasında herkes tabii coşkusuyla beraber bayağı bağırışma çağrışma oldu. Sular vesaire bağırışmalar oldu. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. İnşallah finalde de böyle bir maç, böyle taraftarlarımızla beraber inşallah kupayı Trabzon'a götürmek istiyorum.